Bu arada su altında bir şey var.
Pezevenk ya. Evet gördüm. İkinci oyunda su ne kadar önemli bir etmendi ya. Evet. Enes abi bizden önce gelmiş buraya. Şimdi gel abi gel gel gel. Gel çözdüm gel. Dünyanın en saçma şeyi olacak ama gel.
Suyu şey yapacak, su atacak ona.
Sizin çıkmanız gerekiyor. Ben sana mesela dondur dediğimde dondurman gerekiyor.
Hatta ben aşağı geçiyorum. Al.
Enes abi sen atla. Atlar mısın abi? Şimdi dondur şeyi, kutuyu. Bitkiyi. Heh. Şimdi gel abi. Şimdi hayali kalkan koy. Hı. Koy şimdi. Süper. Enes abi çekil şimdi oradan. Kutuyu almam lazım. Samet bir bozsana. Şimdi dondur Samet. Enes abi.
Geç abi.
İpe değil normal şeyden de geçebilirsin abi. Heh. Güzel. Bakalım. Gidelim. Şu Samet. Ha, benim kutum da sığıyormuş.
Aşağıda bir şey var.
Benim kutum da sığıyormuş. Sen devam edin abi.
Samet ip.
Sen abi niye şifre geçmedin? Enes abi buraya bir, oraya bir. Biraz yukarı abi eğim vererek at.
Heh, tam öyle abi.
Çok güzel.
Kule şuraya. Aa, kutu da olmuyor. Ne bok yiyeceğiz?
Düşünüyorum bekleyin.
Ben düşünüyorum şu an bir dakika.
Bekle. Gel abi.
Bir dakika. Çek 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 topu, çek topu, çek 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 çek. Dur bir yavrum, topu öyle çekme. Şuraya kutuyu getir. Şuraya bir tane hayali kalkan abi. İki tane kutu yapsana şuraya. Bırak şu topu.
Abi.
Koy onu da üst üste. Bekle.
Ha diyorsun ki abi Samet veya senin üstüne çıkman lazım ki ben kutuyu koyabileyim. Siz şunu anlatamadım hala. Tamam, anladım yapmak istediğini. Yok, doğru bir tabir.
Kaldır kutuları.
Kalkan da doğru koyamamışsın abi. Biraz daha aşağı bakacak şekilde koyman gerekiyormuş.
Şuraya koyacaksın abi. Tam bak, tam buraya zıpladığım yere.
Dur.
Çekil abi. Çekil abi.
Tamam. Tamam. Kal öyle.
İkinci kutuya gerek yok sanki ama.
Şöyle yaparsak tam oturacak. Tamam. Şimdi kaldır kalkalım bunları.
Hı. Açıl ustam açıl.
Damn bro.
Aa dur.
The orange trollius. Trolley?
Tamam, sonuncuyu da alma.
But that flower doesn't look like a troll at all.
Amına koyayım, çüke hiç benzemiyor diyor. Bu nasıl mı?
<laughs> Yukarıdakileri aldınız mı?
Aldık aldık abi. Ha geldi amına koyduğumun. Yine abi de yuvarlanarak geliyor arkadan ya.
<laughs> Nunu. <laughs>
This is too kind. I can never thank you enough. If you are looking for the Nightmare Prince, I think he
Yakalama bu oyun bitmesin.
Amına koyayım, bu bilgiyi niye en başta vermedin?
Northern Lakes.
Su bölümleri başladı. Samet, buz okunu unutma. Buz küplerini falan, tamam.
Unuttum.
The heroes took the hedgehog's advice and followed a path leading to the northern lakes.
1, 2, 3, 4.
Prince was nowhere in sight.
Dördüncüdeyiz şu an. Son bir tane daha var.
Ne? Ne ya?
Bu bölümün bitmesine.
Ya yok. Daha üçüncü partı bitirmedik.
Oh, a dangerous beast. Oh, what a nice little fellow.
Samet'in çekmesi veya benim böyle yapmam gerekiyor.
That seal is as dangerous as I am dainty.
Aşağıda bir şeyler var.
Abi onu
Yok yok. Yapmamız gereken şey belli. Aşağıya alın. Samet'in buraya gelmesi gerekiyor.
Gluk gluk. Burası Fight Club.
Samet'ciğim. Dondur suyu.
Vay be Samet, bunu yapabileceğini hiç bilmiyordum. Son su bükücü.
Ateş şartını ateş oklarını kullanman gerekiyor bunun üzerine. Diğerini de abi buraya vurun. Samet'in de artık bulmacalarda faydası var. Samet ateş şalteri.
Su var hala orada.
Dondur önce.
Donmuyor.
Abi sakin ol.
Oğlum bunu yapıyorum ki kurutuyorum orayı keko.
Ha. Aynen öyle. Enes abinin yaptığı mantıklıymış bu arada.
Salın bir.
Manyağa bak.
Gidin. Ne yapıyorsunuz oğlum? Yukarı gidin diye yaptım bunu. Bu da bahçe suru. Yaşa.
<laughs>
Hayvana vurma.
Vur! <laughs> Hadi görüşürüz.
There, Amadeus. He didn't eat you up after all.
Daha bir daha lazım o.
But what an undignified way to travel.
Unlike bouncing on giant
Ne lazım? Ben hallettim bile.
Üstte
Gelin size.
mushrooms, which I've objected to so far.
şey var la.
Aldım.
Well, mushrooms don't have teeth.
Tamam. Daha.
Ha.
Gelmeyi düşünüyorum.
Hayır.
Altta bir şey yokmuş.
Mehmet gel.
Suyun altında bir şey var.
Tamam onu al gel.
Merhaba.
Tamam dondur yavrum. Geçelim. Suyu suyu. Aa.
Enes abi.
He.
Ben yok.
Kafa atmaya iyiydi abi ona.
Abi. E.
Aldım ben tamam. <laughs>
Bana yine sabi oluyor artık. Sikecek çocuk bizi. <laughs> Dondurman lazım değil mi senin bunu artık?
Oraya mı?
Dur. Neyse.
Fight var.
Ha, şu yukarıdakini indireyim en iyisi.
A lakeside cottage would be cozy.
Evet abi gelmen lazım buraya. Oraya değil abi şeye.
Değirmeni buraya şey yapacaksın abi.
Değirmeni abi değirmeni. Samet dondur.
Abi.
Gerek yok yavrum. Ben
<laughs> Samet. Duvarları donduracağım.
Ya Samet harbi salaksın ya.
Neyse abi açtın en azından son saniye. Dondur derken değirmenden bahseden yok.
Ben hallettim diyorum. Ben hallettim diyorum. Adam yine... Neyse gidiyorum ben.
Kapat şunu. Şunu kapat. Aşağı ineceğiz kanka.
Deniz kızı var. Kaç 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 kaç.
Kaç amına koyayım. Samet. Suyu donduruyorsun ok. Şimdi bekle.
Samet alev dondurmaz. Buz dondurur. Bilgin olsun da. Yani
Geçiş yapamıyor abi onlardan. Öyle hızlı.
kimyan kaçtı lan senin?
Lan dur dur dur. Nereye gidiyorsunuz beyler? Beyler. Gelin şuraya. Enes abi oradan zıplayacaksın. Demek kutu üstüne zıplamamız gerekiyor. Bir saniye. Aldım. Bakayım. Evet buraya size gerekiyorsunuz beyler. Demek oluyor ki ben şöyle yapacağım. Hepiniz o kutunun üstüne geçin. Koydunuz mu kutuyu?
Hı.
Buna.
Vay be ne attım be.
<laughs> Ne etkili oldu be.
Yani çok büyük bir etkisi oldu. Vay.
Kutuyu doğru koyuyorsunuz mu siz?
Evet.
Baksanıza bir.
Hii.
Kutuyu ben koyacağım. Bakalım nasıl olacak.
Göt olmak istiyor abi arkadaş.
Vay be.
Niye böyle oluyor?
Ne koydu?
Bir de tek girsenize. Tek binsenize. Tek binin. Çık abi sen.
Çık abi bir.
Sen de seksi değil.
Merak ettim.
Niye öyle oluyor? Ben biraz önce
Daha
Niye olmaz
çıktım.
yukarıdan koyman lazım.
biliyor musun? Top